Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında İKAS Eyüpspor'a konuk oldu. Atatürk Olimpiyat Stadında oynanan mücadeleyi konuk ekip 2-0 kazandı. Sarı Kırmızılılarda goller 73. dakika Mauro Icardi ve 89. dakikada Yunus Akgün'den geldi. Bu sonuçla birlikte Galatasaray, Süper Lig'de 5'te 5 yaparak yoluna namağlup devam etti ve puanını 15'e yükseltti. İKAS Eyüpspor ise 4 puanda kaldı. Süper Lig'in 6. haftasında Galatasaray sahasında Konyaspor'u ağırlayacak. Eyüpspor ise Gençler Birliği deplasmanına gidecek. Yeni transferler ilk kez sahada. Galatasaray'ın kadrosuna yeni kattığı Uğurcan Çakır ile İlkay Gündoğan, ilk kez sarı kırmızılı formayla mücadele etti. Reklam Trabzonspor'dan 27,5 milyon avro bonservis ücretiyle transfer edilen milli kaleci Uğurcan ve Manchester City ile sözleşmesini feshettikten sonra anlaşma imzalanan İlkay, ilk kez Galatasaray formasıyla bir maçta forma giydi. Icardi uzun süre sonra 11'e döndü. Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi, sakatlığını atlatmasının ardından ilk kez bir maça ilk 11'de çıktı. Sarı Kırmızılı takımın geçen sezon 7 Kasım 2024'te Tottenham ile yaptığı UEFA Avrupa Ligi maçında sakatlanan Icardi, uzun bir sürecin ardından bu sezon formasına kavuştu. Yeni sezonda 3 Süper Lig maçında forma giyen Icardi, bunların tamamında sonradan oyuna girdi. 32 yaşındaki santrfor, İKAS Eyüpspor maçıyla 310 gün aradan sonra ilk 11'de sahaya ayak bastı. Barış Alper, iki maç sonra kadroda, teknik direktör Okan Buruk, aldığı transfer teklifi sonrasında ayrılmasına izin verilmediği için mental sorunlar yaşayan milli futbolcu Barış Alper Yılmaz'ı iki maç sonra kadroya aldı. Suudi Arabistan temsilcisi Neom'dan yüksek bir teklif alan ancak transferine izin verilmeyen Barış Alper, bir süre antrenmanlara çıkmadı. Reklam mental sorunlar yaşayan milli futbolcuyu korumak isteyen Okan Buruk, öğrencisini ligin 3 haftadasındaki Zecorner Kayserispor ve 4. haftasındaki Çaykur Rizespor karşılaşmalarında kadroya almadı. Milli arada camiadan özür dileyen Barış Alper Yılmaz'ın Eyüpspor mücadelesiyle kadroya döndü. Müsabaka öncesinde Galatasaray taraftarı, milli futbolcuyu tribüne çağırarak destek ve moral verdi.
Taraftarın önüne giden Barış Alper için, "Bu taraftar seninle gurur duyuyor" şeklinde tezahürat yapıldı. EYÜPSPORDA 2 değişiklik. Eyüpspor Teknik Direktörü Selçuk Şahin, son maçın ilk 11'inde 2 değişikliğe gitti. Ev sahibi takım, Galatasaray müsabakasında Marcos Felipe, Robin Yalçın, Lucas Claro, Nihad Müjakik, Serdar Gürler, Yalçın Kayan, Kerem Demirbay, Umut Meraş, Svit Seşlar, Deniz Draguş, Prince Ampem 11 ile mücadele etti. Eflatun Sarılı takımın yedek kulübesinde ise Cengiz Alp Köseğir, Emir Ortakaya, Halil Akbunar, Talha Ülvan, Metehan Altunbaş, Taşkın İlter, Taras Stepanenko, Mateusz Legowski, Gilbert Mendy ve Umut Bozok yer aldı. Teknik Direktör Selçuk Şahin, ligin 4. haftasında 0-0 berabere kaldıkları RAMS Başakşehir müsabakasının ilk 11'inde forma giyen santrfor Umut Bozok'u yedeğe çekerken sakatlığı bulunan sağ bek Lucas Felipe Caligari'yi kadroya almadı. Reklam Şahin, bu oyuncuların yerine Umut Meraş ile Ampem'e formayı verdi. Maçtan dakikalar, 4. dakikada Sara'nın ara pasında ceza sahası sol kanadında topla buluşan Eren Elmalı, Meşin yuvarlağı Sane'ye aktardı. Alman oyuncunun vuruşunda top, üstten out'a çıktı. 24. dakikada Sane'nin sağ kanattan pasında ceza sahası ön çizgisi üzerinde topla buluşan İlkay'ın şutunda Meşin yuvarlak, üstten out'a gitti. 41. dakikada Eren Elmalı'nın sol taraftan kullandığı taç atışında topla buluşan Sara'nın ceza sahası sol çaprazından yaptığı vuruşta kaleci Felipe, iki hamlede Meşin yuvarlağı kontrol etti. 45. dakikada Torreira'nın ceza yayı önünden vuruşunda kaleci Felipe, topu çeldi. 45+1. dakikada Seşlar'ın ara pasında savunma arkasına sarkan Ampem'in ceza sahası sol çaprazından şutunda kaleci Uğurcan Çakır, Meşin yuvarlağı kornere çeldi. Karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 sona erdi. 48. dakikada Icardi ile verkaç yaparak ceza sahasına giren Yunus Akgün'ün sol çaprazdan vuruşunda top, yan ağlarda kaldı. 64. dakikada Icardi'nin ceza sahası dışı sol çaprazından ortasında penaltı noktası civarındaki Barış Alper Yılmaz'ın kafa vuruşunda kaleci Felipe, Meşin yuvarlağı çeldi. 69. dakikada İlkay Gündoğan'ın pasında topla buluşan Barış Alper Yılmaz'ın ceza sahası içi sol çaprazından çektiği şutta Meşin yuvarlak üst direğe çarpıp oyun alanına döndü.
72. dakikada Ampem'in ceza yayı önünden şutunda kaleci Uğurcan Çakır, iki hamlede topu kontrol etti. 73. dakikada Galatasaray öne geçti. Sallai'nin pasında ceza sahası içi sağ çaprazında topla buluşan Ahmet Kutucu, Meşin yuvarlağı penaltı noktasının sağ tarafında bulunan Icardi'ye aktardı. Arjantinli oyuncunun bekletmeden yaptığı vuruşta top, ağlarla buluştu, 1-0. 75. dakikada Barış Alper Yılmaz'ın ceza yayının solundan plase vuruşunda kaleci Felipe, topu kornere gönderdi. 89. dakikada Galatasaray farkı 2'ye çıkardı. Ampem'in hatalı pasında topu kontrol eden Barış Alper Yılmaz, Meşin yuvarlağı Yunus Akgün'e aktardı. Yunus, topu kontrol ettikten sonra yaptığı vuruşla fileleri havalandırdı, 2-0. 90+4. dakikada Jakobs'un topa dokunuşuyla Meşin yuvarlağı kontrol eden Barış Alper Yılmaz, ceza sahasına girdi. Barış Alper'in penaltı noktası civarından yaptığı vuruşta kaleci Felipe, topu kornere çeldi. Galatasaray, karşılaşmayı 2-0 kazandı.